Woohoo! Bilim bebekleri.
Böylesi bulunmaz.
Çok havalı. 80'lerden bir pilot Barbie.
Gerçekten havalı.
70'lerden bir cerrah Barbie. Çok yetenekli.
Keskin bir yetenek.
Ve son olarak 1960'lardan çok özel bir bebek var.
Ay'a gitmiş bir bebek. Hem de insanlardan önce.
Çok iyi.
Uçuşa hazır mısınız?
Karşınızda
Astronot Barbie. Olamaz.
Olamaz.
Barbie, bir sorunumuz var.
Astronot kıyafeti kaybolmuş.
Ne yapacağız? O kıyafet çok önemli.
Bebek dünyası onsuz nasıl ilham alacak?
Belki yapmamız gereken farklı düşünmektir.
Kesinlikle. Endişelenmeyin kızlar. Bebek dünyası 65 yıldır bebeklere ilham veriyor. Kayıp bir kıyafet bunu değiştiremez.
Evet, kesinlikle Barbie. Ve eminim onu bulacağız.
Hı hı.
Hadi yapabiliriz.
Hadi Barbie'ler.
Tabii ya.
Kesinlikle.